Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalında Erkan Meriç'in yepyeni bir paylaşımıyla geldim. Yakışıklı oyuncumuz arkadaşıyla çay evinde oturmuş yeni bir paylaşım sizler için paylaştı. Ve bu özel paylaşımı ilk olarak Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın en güzel ve en özel karelerini Sessizce Bir Aşk kanalımda izlemek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.